Farklı ülkelerden gelen iki yüzden fazla bilim insanının yüz otuz iki bildiri sunacağı altıncı Uluslararası Gastronomi Turizmi Araştırmaları Kongresi kapsamında alanında uzman isimler gastronomi turizmi alanında sunumlar gerçekleştirecek. Kongre davetlisi olarak Afyonkarahisar'a gelecek olan yerli ve yabancı katılımcılar, şehrimizde aynı tarihlerde bizim mutfağımızda önce insan pişer temasıyla tertip edilecek olan dördüncü Uluslararası Gastro Afyon Lezzet ve Turizm Festivali'nde de aktif rol alacak, çeşitli söyleşiler yapacak. Müzik dinletisinin ardından geçilen açılış konuşmalarında ise ilk sözü Kongre Dönem Başkanı Murat Doğdubay alarak yapılan kongrenin hedefinden ve Türkiye ve Afyonkarahisar için öneminden bahsetti.
Bu kongre ile öncelikle gastronomi turizminde önemli avantajlara sahip ve gelişime açık olan destinasyonlar için strateji ve politikaların belirlenmesi hedefleniyor. İlgili alan yazına ve uygulama tarafında yer alan sektöre katkı sağlaması da alanla ilgili araştırmacıların ve sektör temsilcilerin bir araya getirilmesinde ve gastronomi turizmi merkezinde akademik etkileşim oluşturulmasında da önemli çıktılar, önemli faydalar sağlamasını ümit ediyoruz. Afyonkarahisar gibi ülkemizin üç gastronomi şehrinden birisi olan bu güzel tarihi ve az önce gördükten sonra daha da fazla etkilendiğimiz bu güzel kentte yapılıyor olması da kongreyi daha da önemli hale getiriyor. Son yıllarda hem termal, hem tarih, hem de gastronomi turizminde dikkat çeken gelişmeler gösteren Afyonkarahisar'da farklı lezzetlerin ekonomiye katkı sağladığını, ayrıca şu anda gerçekleştirilen etkinlik ve yarın başlayacak olan festival etkinlikleriyle birlikte başta Avrupa, Uzak ve Yakın Asya ve Afrika kıtalarından iki yüze aşkın katılımcıların da burada bulunuyor olması hem şehrin hem de ülkemizin gastronomi ve gastronomi turizmi konusunda farkındalığının artırılmasında etkili olacaktır ümidini taşıyoruz.
Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin de katkılarıyla düzenlenen kongrede AKÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakaş, üniversite olarak turizm ve gastronomi alanında katkı sağlamaya çalıştıklarını söyleyerek kongrenin öneminden bahsetti.
UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nda gastronomi alanında Türkiye'deki üç şehirden biri olan Afyonkarahisar'da üniversite olarak lisansüstü akademik çalışmalarla, sektörel işbirliği girişimleriyle ve sosyal etkinliklerle şehrin gastronomi kültürüne katkı sağlamaya gayret ediyoruz. altıncı Uluslararası Gastronomi Turizmi Araştırmaları Kongresi ile gastronomi turizminde önemli avantajlara sahip ve gelişime açık olan destinasyonlar için strateji ve politikaların belirlenmesi, uygulama alanında sektörel faydaların sağlanması ve ilgili literatüre katkıda bulunulması amaçlanmaktadır.
Afyonkarahisar sekiz bin yıllık geçmişi olan tarihi, yedi medeniyete ev sahipliği yapmış bir kent ve bundan dolayı altı yüze yakın yöresel ürünün olduğunu yaptığı konuşmada söyleyen Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, otuz iki ürünün tescilinin alındığını ve otuz bir ürünün de tescil almak için sırada beklediğini söyledi.
Afyonkarahisar sekiz bin yıllık geçmişi olan tarihi bir kent. Aşağı yukarı yedi medeniyete ev sahipliği yapmış bir kent. Ondan dolayı da yöresel ürün olarak, lezzetlerimiz olarak altı yüze yakın yöresel ürünümüz var. Türk Patent Enstitüsü'ne müracaat ederek otuz iki ürünümüzü tescilini aldık. otuz bir ürünümüz de şu anda askıda, tescil sırasını bekliyoruz.
UNESCO'nun Yaratıcı Şehirler Ağı gastronomi alanında Türkiye'de üç, dünyada kırk dokuz şehirden biri olan Afyonkarahisar'da böyle güzel bir kongrenin yapılıyor olmasından son derece memnun olduğunu ifade eden Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı, Zafer şehri, termal ve mermer zengini, Mevleviliğin beşiği, kültürel ve doğal güzelliklerin buluştuğu, Anadolu'nun birçok ilinin yollarla kesiştiği güzel şehrimiz Afyonkarahisar'a hoş geldiniz dedi.
Zafer'in şehri, termali, mermeri, haşhaşı, lokumu, sucuğuyla birlikte Mevleviliğin beşiği, kültürel ve doğal güzelliklerin buluştuğu, Anadolu'nun birçok ilinin yollarının kesiştiği güzel şehrimiz Afyonkarahisar'da sizleri misafir ediyoruz. UNESCO'nun Yaratıcı Şehirler Ağı'nda gastronomi alanında Türkiye'deki üç, dünyadaki kırk dokuz şehirden biri olan Afyonkarahisar'da böylesine anlamlı ve özel bir kongrenin yapılıyor olmasından son derece memnun olduğumu ifade etmek isterim.